Herkese merhaba. Bugün Fenerbahçe için öyle bir gündü ki, geleceği aynı anda iki farklı yerde, iki farklı şekilde yazılıyordu. Bir yanda kongre salonundaki sandıklar, diğer yanda şampiyonluk yolundaki o kritik futbol sahası. Peki bu iki olay birbirinden bağımsız mıydı? Asla. Gelin bu iki olayın aslında nasıl tek ve büyük bir hikaye olduğunu birlikte görelim. İşte karşımızdaki bu iki cümle aslında sadece iki ayrı haber başlığı değil, bu kulüp için adeta yapısal bir kırılma anını anlatan tek bir hikayenin iki farklı yüzü. Evet, bugünün iki manşeti Saran dönemi başladı ve Kasımpaşa deplasmanında puan kaybı. Peki bu iki olay birbirine nasıl bu kadar sıkı sıkıya bağlandı? İşte bütün mesele de bu. Haydi o zaman hikayemizin ilk perdesine, yani kulübe yepyeni bir soluk getiren o inanılmaz dramatik başkanlık seçimine geçelim. İlk olarak seçimin ne kadar büyük bir olay olduğunu şu rakamla anlayalım. Neredeyse elli bin üyenin oy kullanma hakkı var ve katılım da yirmi beş bine yakın. Bu rakamlar bize gösteriyor ki verilen karar gerçekten de çok geniş bir tabanı iradesini yansıtıyor. Ve işte, işte sonucun ne kadar kıl payı olduğunu gösteren o sihirli rakam. Sadece iki yüz elli yedi oy. Bu inanılmaz bir fark. Bu sadece camianın ne kadar ortadan ikiye bölündüğünü değil, aynı zamanda o değişim arzusunun da ne kadar kritik bir eşikte olduğunu haykırıyor adeta. Rakamlar da ortada. Sadettin Saran on iki bin üç yüz yirmi beş oyla başkanlık koltuğuna otururken Ali Koç on iki bin altmış sekiz oyda kalıyor. Tabii Ali Koç'un sonuçlar açıklanır açıklanmaz Sadettin Bey az farkla kazandı, yolumuz açık olsun demesi de bu demokratik yarışın ne kadar olgun geçtiğinin güzel bir kanıtı oldu. Peki bu değişimi getiren rüzgar neydi? Cevap aslında bu slogan kadar net. Üyeler sandıkta çok açık bir mesaj verdi. Biz hem sahada hem de hemen şimdi başarı istiyoruz. Ama aynı zamanda yönetimde de şeffaflık ve hesap verilebilirlik görmek istiyoruz. E tabii zaferi kutlayacak pek bir vakit yok. Yeni yönetime ilk yedi on gün gibi kısacık bir sürede o kadar kritik görevler bekliyor ki devir teslim işlemleri, sportif yapının geleceği ne olacak, maaşlar, primler, ara transferde ne yapılacak, işler hemen anında başlıyor. Şimdi gelelim hikayenin ikinci ve bir o kadar da can alıcı kısmına, sahaya. Kasımpaşa beraberliğine sadece bir maç berabere bitti diye bakarsak büyük resmi kaçırırız. Bu çok daha derin bir sorunun su yüzüne çıkmış hali aslında. Bazen rakamlar her şeyi tek başına anlatır. Fenerbahçe'nin Kasımpaşa'ya karşı ta iki bin yirmiden beri devam eden tam on iki maçlık bir galibiyet serisi vardı. Ve bu seri tam da bu tarihi değişim gününde sona erdi. Bu bir tesadüften çok daha fazlası gibi duruyor, değil mi?
Üstelik bu tek seferlik bir puan kaybı da değil. Bir önceki haftayı da denkleme kattığımızda son iki haftada buharlaşan tam dört puan görüyoruz. Bu şampiyonluk yarışında tehlike çanlarının artık iyiden iyiye çaldığının bir işaretiydi. İşte sahadaki temel sorunu bu tablo özetliyor aslında. Bir tarafta topa yüzde yetmişlerde sahip olan, oyunu tamamen domine eden bir Fenerbahçe var. Ama diğer tarafta bu üstünlüğü bir türlü skora yansıtamayan, bitiricilikte sınıfta kalan bir takım. Düşünün, rakibiniz on kişi kalmış ama siz hala golü bulamıyorsunuz. Üretkenlik ve sonuç alma arasındaki o büyük kopukluğun en net kanıtı bu. Peki sorun tam olarak nerede? Teknik olarak baktığımızda üç temel eksiklik göze çarpıyor. Topu kaptırdığın anki savunma dengesi, hücumda o kilit pasları atacağın alanları kullanamama ve dönen, seken topları kazanma konusundaki organizasyon eksikliği. Bu üçü çözülmeden topa ne kadar sahip olursan ol, bu sadece bir istatistik olarak kalmaya mahkum. İşte şimdi filmin en can alıcı noktasına, İki hikayeyi birleştirdiğimiz o ana geldik. Sandıkta yaşanan o büyük değişimle sahada yaşanan tıkanıklık arasındaki o derin bağı şimdi daha net göreceğiz. İşte tam da bu yüzden bugüne yapısal kırılma günü diyoruz. Yani kilit nokta şu: üyeler tam da sahada gördükleri bu tıkanıklık, bu üretkenlik sorunu, bu plansızlık yüzünden artık değişim zamanı dedi. Sanki saha seçimin gerekçesini canlı yayında herkese kanıtlamış oldu. Dolayısıyla çözüm de iki koldan aynı anda ilerlemek zorunda. Bir yanda yeni yönetim masaya oturup şeffaf bir yapı, net hedefler, bir yüz gün planı koyacak, diğer yanda da teknik ekip sahaya inip o taktiksel sorunları acilen giderecek. Biri olmadan diğerinin tek başına başarılı olması neredeyse imkansız. Peki, tüm bunlar bizi nereye getiriyor? Önümüzdeki şu çok kısa vadede Fenerbahçe'den ne beklemeliyiz? Gelin yol haritasına bir bakalım. Yönetimden ilk yüz gün içinde çok somut adımlar bekleniyor. Kim ne iş yapacak sorusunun cevabı verilmeli, teknik kadronun durumu netleşmeli ve en önemlisi o verilen hesap verebilirlik sözü kamuya açık performans göstergeleriyle yerine getirilmeli. Sahada ise bekleyecek vakit hiç yok. Bu ağır puan kaybından sonra hem psikolojik olarak ayağa kalkmak hem de şampiyonluk yarışından tamamen kopmamak için önümüzdeki üç maç hayati önemde. Minimum yedi, ideali ise dokuz puan artık bir tercih değil, bir zorunluluk haline geldi. Özetleyecek olursak Fenerbahçe için gerçekten de tarihi bir gündü. Sandıklar idari bir değişime, yeni bir döneme işaret ederken saha sonuçları da bu değişimin ne kadar acil ve ne kadar gerekli olduğunu adeta yüzümüze vurdu. Bir yanda umut dolu yeni bir başlangıç, diğer yanda acil çözüm bekleyen kangren olmuş sorunlar. Ve her şeyin sonunda akıllarda o tek büyük soru kalıyor. Yeni yönetim, vaat ettiği o şeffaflık ve planlamayla sahadaki o kopuk kalmış üretkenlik ve bitiricilik zincirini ne kadar hızlı bir şekilde yeniden kurabilir? Fenerbahçe'nin yeni döneminin bütün kaderi işte bu sorunun cevabında saklı.